Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yine arkadaşlar mod yerindeyiz ve e, önceki bölümde biliyorsunuz ki şöyle arabamız vardı. Buraya park etmiştik. Ondan sonrasında arkadaşlar ben şöyle bir ev inşa ettim buraya. Ama yani moddan inşa ettim. Yani kendi elimle falan yapmadım. Ee, şimdi bu evi gezeceğiz. Daha bir sürü ev denemeyi düşünüyoruz. Bakacağım. Ee, eğer bulabilirsem. Şöyle sanırım buradan eve giriyoruz. Oh, güzelmiş. Hmm, beğendim. O alt katı da var. Bir burada bir penceresi var sanırım. Aynen. Sonrasında evin yani şeyi bu kadar. Sonrasında bir üst katı var sanırım. Yani burası da bayağı bir genişmiş. Sonrasında şöyle inebilirsem ineceğim. En alt kata bakalım bir de. O en alt kat geniş, bayağı bir iyi. Buradan da bahçeye çıkıyoruz ve burada da küçük mini bir bahçesi var. Arkadaşlar bu eve ben on üzerinden yani birazcık bir tık çok azıcık daha büyük olsaydı ve şuradaki yani şeyler olmasaydı güzel olabilirdi ve arkadaşlar ne bileyim işte şuraya bir kapı yapsaydı mesela, yani zombi mombi girebilir mesela. Ee, o şekilde benim düşüncelerim. Ev onun dışında çok mükemmel. Sadece şu butonlar birazcık garip olmuş. Yani ben buna on üzerinden arkadaşlar yedi veriyorum. Yani bence yediyi hak eder. Çünkü arkadaşlar dışı falan da bayağı bir güzel. İçi de yani ortalama iyi gibi yani birazcık. O zaman arkadaşlar diğerine geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar ben bu e, modları falan Pi ustasından buluyorum. Yani neredeyse şu ana kadar tüm yaptığım modları Pi ustasından buluyorum. Bu arada niye burada başlattım bilmiyorum yani. Öyle işte. Bir de arkadaşlar ben bundan önceki videomda e, sanırım bir yedi ona bir on yedi demişim. E, yanlış söylemişim, pardon. bir on yedi değil arkadaşlar. bir yedi on olacak o. Gerçeğini unuttum ya. Neyse. <laughs> Arkadaşlar ikinci evimiz cidden bu evimizden kat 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 daha iyi. Bu evimizin kocaman bir bahçesi var gördüğünüz gibi. Girelim bakalım. Şöyle <clears throat> bir girişi var bakın. İlk başta dışarıdan başlayalım. Böyle ağaç şeyleri falan cidden çok beğendim. Ağaç koymuş mesela buraya. Ama bir iki tane daha koysa güzel olabilirmiş.
Buraya küçük bir böyle gölet gibi bir şey yapmış. Buraya e, sanırım at koymalık bir yer yapmış veya hayvanlarımızı koymamız için. E, hem de yani uygun sanırım yani küçük bir eve göre, yani böyle bir eve göre gayet uygun. Sonra buraya böyle saman koymuş ve şöyle şey koymuş. Ama dediğim gibi arkadaşlar buraları kapatırlarsa cidden çok daha beğenirim ben. Bakın böyle işte bal kabağı falan koymuş. Sonra bu şekilde burası. Burada böyle birazcık yanlardan dolaştım biliyorum. Sonrasında buraya minik bir e, tarım yapmış. Bu da gayet güzel olmuş. E, onun dışında evin dışı kocaman bir şey. Ve yani her zamanki gibi yine buraları açık bırakmış. Burada da sanırım küçük bir hayvan için bir yer var. Tamam. Ee, şuraya girelim bakalım. Ama burası sanırım evin dışında bir yerde. Direkt evin kapısından girelim. Orayı sonra bakarız. Burası böyle arkadaşlar. Bir evin girişi, gayet beğendim. Sonrasında şöyle masa falan yapmış buraya. Çok güzel. Buraya böyle bir kitap yeri yapmış. Yani kitaplık falan koymuş. Buradaki süsleri de bayağı beğendim. Ee, sonrasında şöyle yukarı çıkıyoruz ve o yukarıyı beğendim. Bayağı güzel yapmış burayı. Böyle küçük minik bir masa yapmış. Buraya bir yatak yapmış. Yani süsleri bayağı beğendim. Yatak yapmış dediğim gibi. Burası sanırım yatak odası. Ha, şuradan bir yer daha var. Aa, buraya da böyle sandık odası yapmış. Şöyle bir tane sandığa baktık. Zaten boştur zaten yani. Buraya sandık odası, fırınlar, crafting falan yapmış. Çok güzel. Fakat şu açılmıyor en üsttekiler. Ona bir şey yapsaydık güzel olurmuş. Buraya da minik şey yapmış. Bunlar açılıyor. Buraya da minik bir yapmış yani sandık odası. Burası bayağı beğendim ben yani evi. Bir de o dışında, evin dışından girilen yerlere var. Oralara da bakarsak evimiz bu kadar olacak. Çıkışı bulamadım ha. Yani dediğim gibi kapı koymamış yine. Kapı koysa aslında çok daha güzel olur. Şurada bir yer vardı. Burayı merak ettim ben. Burada da böyle sandıklar koymuş ve küçük bir oda gibi bir yer yapmış. Buranın üst katı. Ha, burası da sanırım ne bileyim hizmetçi odası gibi bir şey. Küçük ama bayağı güzel ya. Ben burada bile yaşarım yani. Şık yani, birazcık güzel. Buraya da sanırım köpek kulübesi gibi bir şey yapmış olabilir. Çünkü ben oraya köpek de koyarım şahsen.
Tamamdır. Ev, bu evde sanırım bu kadardı. Birazcık daha bakalım etrafına. Yani unuttuğumuz bir yer olmasın. Yani benim çok beğendiğim yer o şu küçük yerdeki hayvan koyma yeri. Orayı beğendim bayağı bir. Ev zaten mükemmel. Bir de şu göleti güzel yapmış yani. O zaman arkadaşlar ikinciydi bu. O zaman siz de bu arada yorumlara hangisini daha çok beğendiğinizi yazabilirsiniz. Benim şu an birincim, ikincisi. Birinci de güzel yani bir kişilik bir ev ama bu böyle daha büyük kişiler için, yani büyük bir aile için önerilen bir şey. Ve şimdi de üçüncü evimize geçebiliriz.
Arkadaşlar diğer evimizi çıkarttım fakat e, bunu bir tık yükseğe çıkarttırmışım. O yüzden şunu şöyle kırarak geçeceğiz. Anam burası görmüş. Neyse ya bir şey olmaz. Gölden de çıkarız, ne olacak. Oo. Arkadaşlar bu evi ben çok beğendim yani. Şimdi şöyle çıkalım bir. Valla yani bilmiyorum birazcık şey. Şurada küçük bir göl yapmış böyle akarsu böyle. Böyle bir yer yapmış bakın. Buraya da taşlar falan koymuş. Bayağı beğendim. Ih, şuradakini görebilir miyim? Oo bakın. Anam. Neyse bir şey olmaz. Burası böyle işte arkadaşlar. Böyle akıntı falan yapmış. Bayağı güzel. Sonrasında buradan böyle bir ıh, ilerleyebilirsem. Böyle bir şey yapmış. Yani burası güzel aslında. Beğendim yani. Ee, burayı geçelim. Yani gölü. Göl diyelim. Bakın böyle ilerliyor buraya doğru. Şu arkaya doğru ilerliyor. Göstereyim. Hatta gölün nerede bittiğini göstereyim. Bakın burada bitiyor göl. Neyse evi bir dıştan bir görelim. Şöylemesine. Ev bayağı büyük. Anam. Ay. He, ağaç yok ya, o yüzden kayboluyor tabii ki. Bakın böyle ev bu şekilde ve kocaman bir ağaç var. Bu ağaç güzelmiş bakın. O zaman hemen evimize geçebiliriz. Şam'da, Şam'da. Evin içine birazdan gireceğiz, bakacağız. Şöyle buraya böyle oturma yerleri yapmış. O buradan oturma yerlerinden bakar mısınız? Böyle işte büyü masası falan var. Sonrasında burası sanırım evin içine giriyor direkt. Şöyle bakın buraya bir kitap okuma yeri yapmış sanırım.
Ee, burası böyle. Buraya bir masa yapmış. Sonrasında üst kata falan da çıkacağız. Burayı bu, bu şekilde yapmış. Bakın şurayı göstereyim. Buraya da küçük bir sandık odası yapmış. Minik böyle. Yani ideal, açılıyor da. Tamam, bu güzelmiş burası. Şimdi bir de göstereyim size kapıdan girişi. Ben biraz daldım direkt içeriye. Burası normal kapıdan giriş. Oha! Buradan da çıkış var. Buradan da çıkış var. Ben ilk buradan çıkacağım. Hmm, burası böyle pencere var burada. Bakın burada şey var arkadaşlar. Böyle bir küçük değil bu. Büyük bir sandık odası. Oo, buraya da bir tık küçüğünü yapmış sanırım. Buradan çıkamıyoruz. Burada karşıyı birazcık gördüm. Güzelmiş karşısı. Şimdi gördüğünüz gibi oradan sandık şeyine çıkıyoruz. Buradan ise büyük bir alan var. Buranın da mı üstü var? Yok. Oo, buraya şömine yapmış. Tabii ben bunları yakmaz mıyım? Yaktım. Ee, <laughs> öyle işte. Güzel bir şömine yapmış. Bayağı beğendim şömineyi. Şuraya yine kitaplıklar koymuş. Bir yani oturma yeri yapmış. Yani koltuk falan koymuş buralara. Sonrasında şuraya bir şey yapmış. Bayağı beğendim ya ben bunu. Lambaya bakın. Çok gerçekçi yapmış bir de. Ee, burası da böyle. Bakın buraya yatak yapmış. Burası yatak odası. Arkadaşlar bu ev benim şu an birincim. <clears throat> Çünkü arkadaşlar ben dekoru çok beğendim. Bakar mısınız? Her yerde kitaplık var. Oturma yerlerini mükemmel yapmış. Sonrasında yerdeki halıları çok güzel seçmiş. Burayı mükemmel yapmış şunlar falan. Yani ben bayıldım. Yani tek kelimeyle harika. Yani mükemmel. Bunu, bu benim birincim. Şu ikincim. Diğeri de üçüncüm. Aa, elma çıkmış. Burada da dediğim gibi kocaman bir ağaç var. Ama bunu ağaç ev yapsa mükemmel olmaz mıydı? Yani artı kaç kazanırdı benden ama yapmamış olsun yine de. Şuradan, ama buradan giriliyormuş sanırım, evet. Hı, böyle. Arkadaşlar sizin bir mi, iki mi yoksa üç mü oldu en sevdiğiniz? Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Ee, o zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Daha çok böyle modlu survival ve yani survival demeyeyim de mod videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ha bir de böyle yapılar yani ev videosu gelmesini istiyorsanız onu da iki üç like falan isteyebilirim belki. O zaman arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.